Değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler, deneyimli, uzman bir ekip tarafından Türkiye'nin eğitim yayıncılığı alanında örnek bir kurumu olan Bilfen Yayıncılık bünyesinde kaleme alınmış ara sınıf 9, 10, 11 ve 12. sınıf TYT, AYT kitaplarımızın ve diğer ürünlerimizin tanıtımı için bir aradayız. YKS kitaplarımızın hazırlanma aşamasında öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı ile ÖSYM soruları taranmış ve özellikle bu sene sonu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan örnek sorular dikkatlice incelenmiş, kazanımlara uygun özgün sorular üretilerek eserlerimiz oluşturulmuştur. Ayrıca soru bankalarımız 2019 ve 2020 yıllarında yapılan TYT ve AYT sınavlarında her konuda ve her branşta büyük bir isabetle birebir benzer sorular yakalamış ve verdiğimiz emeğin haklı gururunu bizlere yaşatmıştır. Bilfen TYT Matematik Soru Bankamız, klasik soru tarzları ile düşünce gücünüzü bir üst seviyeye çıkaracak, matematiğin doğasında var olan sorgulama bilincini aşılayacak ve hazır bulunuşluk düzeyinizi artıracaktır. Yeni nesil sorularla ÖSYM'nin dili ve kurgusuna hakim olacak, matematiğe karşı eğer ki varsa olumsuz bakış açınız tarih olacaktır. Ünite değerlendirme kısımlarıyla da matematiğin büyülü dünyasının bir parçası olmanın keyfine varacaksınız. Aramıza şimdiden hoş geldiniz. AYT Matematik kitabımızda konu testleri kavratıcı nitelikte olup günlük hayatla bağlantılı güncel soru modelleri içermektedir. Ünite değerlendirme testlerindeki sorular ise YKS'deki sorularla birebir benzerlik göstermektedir. Bilfen TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın tamamında 2 sayfalık bir testin bir sayfası klasik geometri sorularından oluşmakta, diğer sayfası ise yeni nesil dediğimiz bir hikayesi olan sorulardan oluşmaktadır. Öğrenciler kitaptaki klasik sorular ile bilgilerini pekiştirecek ve bu kazanımlarını yeni nesil sorularda uygulama şansı bulacaklardır. Yeni nesil geometri soru bankamız tamamı yeni nesil dediğimiz hikayeli sorulardan oluşmaktadır. Klasik sorularla vakit kaybetmek istemeyen ve bilgisinden emin, sadece yeni nesil sorular ile kendini geliştirmek isteyen öğrencilerimiz bu kitabı da tercih edebilirler. Ara sınıf soru bankalarımızı oluştururken Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı müfredat ve ders kitaplarını ayrıntılı bir şekilde inceledik.
Her kazanımın paralelinde hazırlanmış sorularla pekiştirmeyi artırmayı hedefledik. Kitaplarımız gruplama yöntemiyle hazırlanmış konu kavrama testleri ve ünite sonlarındaki ünite değerlendirme testlerinden oluşmaktadır. Tüm kazanımlara ait testlerin yer aldığı bu kitaplar, başarıyı ve tam öğrenmeyi amaçlayan her öğrencinin ana kaynağı olmaya uygun eserlerdir. Bilfen Yayıncılık olarak gerçek sınav sorularının zorluk seviyesinde ve kalitesinde 5'li TYT ve 20'li TYT branş denemelerini hazırladık. Bu deneme setleri özellikle ikinci dönem konuları bittiğinde sizlerin sınava kadar öğrencilerinizden emin olmanızı sağlayacak ve gerçek sınav hissini prova edeceğiniz doğru kaynak olacaktır. Değerli meslektaşlarım, Bilfen Yayıncılık olarak lise yayınlarımızın sevgili öğrencilerimize hem okul derslerindeki başarılarının artırılmasında, hem sınavlara hazırlık aşamasında, hem de analitik düşünme ve yorumlama yeteneklerinin geliştirilmesinde faydalı olmasını temenni ediyor, tüm eğitim camiasına başarılar diliyoruz.